Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle hem çok besleyici hem de içinizi açacak bir salata tarifiyle karşınızdayım. Bir büyük kase semizotu, bir büyük kase haşlanmış nohut, bir büyük kase yoğurt, içerisine koymak için iki diş sarımsak, iki küçük soğan, bir çay kaşığı salça, kimyon, tuz ve karabiber. Tavamızın içerisine sıvı yağımızı alıyoruz. Isıtıyoruz sıvı yağımızı. Daha sonra halka halka doğranmış ince soğanlarımızı ekliyoruz. Kavuruyoruz. Çok besleyici bir salata. Mutlaka deneyin. Yemek yerine bile yiyebilirsiniz. Salçamızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Semizotu çok besleyici bir yeşillik. Nohut ona keza. Karabiber, kimyon ve tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bir büyük kase nohudumuzu ekliyoruz. Nohudumuz haşlanmış nohut olacak. Ben buzluktan çıkardım, o şekilde bulunduruyorum. Karıştırıyoruz. Evet, nohutlarım kavruldu. Şimdi bir, bir büyük kase iri iri doğranmış, yıkanmış semizotlarımı geniş bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra içerisine iki diş sarımsak koyduğum yoğurdumu ilave ediyorum. Bu tür salatalarda genelde hazır yoğurt tercih ediliyor. Ben bu şekilde evde yaptığım yoğurttan kullanıyorum. Karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Daha sonra salata kasemizin içerisine semizotlarımızı döküyoruz. Tam yaz için güzel bir salata. Evet, semizotlarımızı yerleştirdik. Tam ortasına gelecek şekilde kavrulmuş nohutlarımızı ilave ediyoruz. Bu şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.